Mersin bisikletin de kenti oluyor. Bisiklet yolu projesinin on sekiz buçuk kilometrelik birinci etabı için ilk kazmayı vurduk. Viranşehir'den tren garına uzanacak yol yüz elli iş gününde tamamlanacak.
Bundan sonra Mersin Büyükşehir Belediyesi yol onarım, tamir, yenileme çalışmalarının tamamında ama tamamında caddelerin genişliklerinin el verdiği, oranın kendine münhasır özelliklerinin uygun olduğu her yerde bisiklet yolunu artık yapacağız.
Halk Kart'tan yararlananlar ve tutar artıyor. Halk Kart tutarlarını yılbaşından itibaren doksandan yüze ve yüz altmıştan yüz seksen liraya çıkardık. Ocak ayı itibariyle on iki bin iki yüz yirmi iki kişinin hesabına toplam bir milyon altı yüz on bin lira yatırdık. Kazanlı'da sıcak asfalt çalışması yaptık. Kazanlı Mersin Caddesi'nde başladığımız sıcak asfalt çalışmasını hızla bitirdik. Caddenin deforme olmuş yollarını kısa sürede hizmete açtık. Mevsimlik tarım işçilerinin sorunlarını çözüyoruz. Mevsimlik tarım işçilerinin yaşam standardını yükseltmek için sağlık taraması, hijyen kiti ve yüz elli koli süt dağıtımı gerçekleştirdik. Ayrıca otuz üç yeni çadırla işçilerin konaklama ihtiyacını da karşılıyoruz.
Daha hijyenik ortamda yaşamaları, daha insani şartlarda yaşamaları için kendilerine bugün görmüş olduğunuz bu çadırlar, sosyal hizmet alanları kendilerine yapıldı. Yine çocuklarına süt dağıtımlarımız, sağlık taramalarımız, hijyen seti yardımlarımız devam ediyor.